Merhaba sevgili Kapı Magazin izleyicileri. TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2020 Kapı Pencere Cam Fuarı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Birbirinden güzel ürünleri, standları sizler için geziyor ve sizleri gündemin en iyi kapılarıyla, en iyi firmalarıyla tanıştırmaya, tanıtmaya çalışıyoruz. Şu anda arkamızda birbirinden güzel ürünlerin olduğu Real Çelik Kapı'nın standındayız. Real Çelik Kapı gerçekten de 2020 yılına birbirinden güzel ürünlerle girdi, favori ürünleriyle girdi. Elektronik, teknolojik ne tür kapı isterseniz burada bulabilirsiniz. Ahmet Bey'den de isterseniz fuarla ilgili, ürünleriyle ilgili bilgiler alalım. Ahmet Bey, öncelikle fuara hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
3 gün oldu fuarda, bugün 3. günüyüz. 3 günü değerlendirmenizi istersek sizin için nasıl bir fuar oluyor?
Evet, yorucu bir 3 gündü bizim için. İnşallah yarın da yorulacağız. Müşterilerimiz akın akın ziyarete geliyor. Bu yıl 3. katılımımız bizim. Gayet memnunuz ama tabii canımızı sıkan bazı mevzular da gelişiyor. Bu yıl bundan gayet muzdarip olduk. Artık fuarı konuşmak ne derece doğru olur? Ona siz karar verin isterseniz.
Ne gibi sıkıcı olaylar, kısaca değinecek olursanız?
Şimdi şöyle bir durum var. Tabii fuar bir firmalar açısından maliyet. Maliyet gereği biz bu maliyetleri kapı fiyatlarının üzerine koymak durumunda kalıyoruz. Maalesef ki Kayseri'den gelen diğer üretici firmalar fuara katılmadıkları için dış ticaretçileri ve satış personelleriyle birlikte fuar alanlarında diğer firmaların standlarını takip ederek müşterilerin arkasından gidip müşterilerle iletişime geçmeye çalışıyorlar. Bu ise bizleri çok üzdü. Yani katıldığımıza ayrı bir üzüldük. Arkadaşların
Bu duruma düşmeleri.
ahlaki ticareti hoşumuza gitmedi. Ne diyeyim başka?
Peki ben şöyle anlıyorum, yani yaklaşık siz buraya 300-350 milyar gibi bir maliyetle katıldınız. Bu maliyeti kapıların üzerine yansıtmak zorundasınız mecburiyetten. Diğer firmaların böyle bir gideri olmadığı için fiyatta sizin pahalı oluyorsunuz herhalde. Rekabet edemiyorsunuz değil mi?
Şimdi tabii ki rekabet gücümüz elimizden alınmış oluyor otomatikmen. Bu tür giderlerin kesinlikle eklenmesi gerekiyor ki zarar edilmesin yapılan ticarette. Ancak ve ancak maalesef arkadaşlar emek hırsızlığı yapıyor.
Peki o tür firmaların nasıl davranması gerekir? Ahlaken doğru bir şey değil. Sizin müşterilerinize burada teklif vermeleri, kafeye götürüp orada onlarla iletişime geçmeleri çok şık değil. Diğer firmalar da bunlardan gayet rahatsız olmuşlar. Sizin öneriniz nedir burada?
Şimdi İbrahim Bey, pazar daralmıyor, genişliyor. Ama biz her zaman kolayı seçiyoruz firmalar olarak. Şimdi dış ticaret firmalarıyla birlikte yurt dışına seyahat düzenleyebilirler, gezi düzenleyebilirler. Fuara katılmak şart değil. Ancak bu şekilde yaparak sadece ve sadece emek hırsızlığı, yapmış oluyorlar. Ben bunu anlayamıyorum. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Yani gerçekten bu fuar bizi çok üzdü. Önceki yıllarda da tabii ki Kayseri'deki üreticilerimiz geliyor. Yeni trendleri takip ediyorlardı. Ancak bu şekilde hareket etmiyorlardı. Geçen yıl bundan biraz daha azdı ama yani öyle bir firma var ki 5-6 tane dış ticaretçisiyle birlikte gelmiş. Fuarda müşteri avcılığı yapıyor.
Ya, ilk günden beri de fuarda zannedersem.
Tabii yarın da fuarı kapatıp dönecek arkadaşlar.
Sizlerle beraber fuara gelmiş ve dönmüş oluyorlar anladığım kadarıyla. Peki efendim, Çin'de yaşanan koronavirüsü dünyayı bayağı etkiledi. Kapı sektöründe de Çin, Türkiye'nin bayağı bir rekabetçi olduğu bir ülkeydi. Orada bir boşluk oldu. Sizce bu boşluktan çelik kapı firmaları faydalanabilir mi? Ülkemize menfaat sağlayabilir miyiz bu konuda?
Şimdi şöyle bir durum var. Önceki yıllardaki katılımcılar ile bu yılki katılımcıları kıyaslar isek ağırlıklı Afrika ülkelerinden ziyaretçi geliyordu. Bu yıl ise Güney Amerika bölgesinden çok sayıda ziyaretçi aldık. Ben sanıyorum ki pazar o tarafa doğru kayacak. Daha karlı satışlar bizleri bekliyor umarım.
Orada da fiyat rekabetini gütmememiz lazım değil mi?
Yani tabii şimdi Kayseri'de kapının merkezi biliyorsunuz. Kapı üretiminin merkezi Kayseri. Eğer biz birbirimize destek çıkarsak, fiyatları rekabet yapmak amacıyla aşağıya çekmez isek bu kapı buradan satın alınacak. Başka yerden bu kapıyı daha uygun fiyatlara alma şansları yok. Buna istinaden birbirimize destek olacağız. Fiyatları aşağı düşürmeyeceğiz. Karlı satışlar yapacağız. Oynamaktan maksat kazanmaksa gerekeni yapmamız lazım, değil mi?
Peki Real Çelik Kapı'nın standına baktığımızda gerçekten çok değişik, LED'li, TV ekranlı, kabartmalı çok sayıda ürünler var. Real Çelik Kapı ne tür ürünlerle katıldı? Standını ziyaret edenler ne tür ürünlerle karşılaşıyorlar?
Şimdi her yıl biz farklı ürünlerle katılmaya çalışıyoruz. Müşterinin ilgisini çekmeye çalışıyoruz. Müşteri de bu farklı ürünlerden sürekli sipariş veriyor. Tabii ki üretimimizin %5'lik veya 6'lık kısmında biz bu siparişlere geri dönüş yapıyoruz ama ağırlıklı müşteriyi standa çekme ve farklılık konusunda bize yardımcı oluyor bu tür ürünler.
Peki 2020 yılı Real için nasıl bir yıl planlanıyor? Yurt içinde ve yurt dışında siz çok sayıda fuarlara katılıyorsunuz. Var mı yine böyle faaliyetleriniz?
Yurt dışında tabii ki katıldığımız fuarlar var. 2020 yılında da yurt dışı fuarlarına katılım hedefliyoruz. Malum bir virüs sebebiyle bazı fuarlar iptal oldu ama sanırım 5. aydan sonra fuarlar tekrar düzene girecektir diye düşünüyorum.
Peki son olarak Kapı Magazin dergisini her yıl eleştiriyoruz. Bu sene Kapı Magazin dergisi için de bir şeyler söyleyin dersek neler söylemek istersiniz?
Efendim kendilerine teşekkür ediyoruz. Başta siz olmak üzere çalışanlar Sefa Bey, Gül Hanım, kendilerine teşekkür ediyoruz. Başka diyecek bir şeyim yok. Sağ ol.
Çok sağ olun. İyi fuarlar diliyorum.